İhmal sebebiyle kurban kesme günlerinde kurbanını kesemeyen zengin ne yapmalıdır?
Borçtur üzerinde, e, onu sadaka olarak geçer gari. O.
Artık o onun üzerinde sadak olarak borçtur.
Hayır, tabii. Bu evet, sadaka dağıtsın, dağıtsın.
Onu sadak olarak dağıtsın. Evet.
Öteki sene kurbanda kessin bir daha onun yerine, borcunun yerine.
Hmm.
Kurban borç.
Kurban kesmeye illa bir tane kurban mı kesmek lazım?
E, hayır, bir tane kesmek mecburiyeti var. Ama adam zenginse fakir fukara dağıtmak için kessin.
Bir kişi birden çok
Ramazan bayramı birinci günü. O kadar müjde var ki hayvan kesip de millete yedirene Ramazan bayramı.
hmm.
Kurban bayramında da bir tane keseceğine <laughs> on tane kessin, yedirsin. Bayram ya, o ziyafet versin. Ağanın eli tutulur mu ya?
Yani.
<laughs> Ne kadar güzel olur.
Hocam,
Ama bir tane kesmesi, bir adam bir kurban kesmesi mecburi, vacip.
ülkemizde genelde e, evin geliri erkekte toplanıyor.
Evet.
Erkeğin para onda toplandığı için veya geliri var ya da yok, ev hanımı diyelim, yenge hanım. Erkeğin hanımı için kurban kesmesi gerekir mi?
Gerekmez. İslam'da mal ayrılımı sistemi vardır. Bizim medeni kanunda da öyledir. Ee, tabii Avrupa'da da öyledir. Kadının malı müstakildir. Kendi, kendi malı varsa zengindir.
Kendinin değil mi? Kadın kendi malının tecelli eden ibadetlerinden kendi mesul, kocası değil.
Zekatını verecek, fıtrasını verecek, işte zenginse malı varsa kurbanı kesecek. Bir şeysi yok, kuruşu yok. Kocası zengin. Mecburu değil. Ama kocası hediye eder, o ne güzel olur.
Hanımının da sevabını kazansın diye onun adına.
Ali ala olur. Ali ala olur.
Bugün vakıflar, işte dernekler, talebe okutan yurtlarımız var. Bu tür kurban etini topluyorlar, yıl boyu çocuklara yediriyorlar.
Evet.
Kurban etini bu şekilde işte e, vekalet yoluyla alıp vakıf üzerinden kestirmek, bu caiz midir hocam?
Benim de vakfım var. Ben de yüz öğrenci okutuyorum.
Allah razı olsun.
Ben onlarla meşgulüm. Arkadaşlara söylüyorum. Onlar meşgul oluyorlar. Ee, biz de kesiyoruz, veriyorlar. Yalnız burada çok önemli bir nokta var. Çok önemli bir nokta var. Mesela İstanbul'da e, iki yaşını tamamlamış bir sığır kesilebilir ancak. E, beş yüz kiloluk var, yedi yüz kiloluk var, değil mi?
Evet.
Ben yedi yüz kiloluk bir sığır düve keseceğim dedi adam. Kaç para dediler? Farz-ı muhal atıyorum. Dediler ki beş bin. beş bin aldılar.
yedi yüz kiloluk hayvan kesmesi lazım. O vakfın.
Hmm. Şartlara uyması.
Yani İstanbul'da kesmek zorunda değil. Gider Anadolu'nun bir köyünde alır. Onu bizim yaptığımızda söylüyorum. Bu caiz. Bunu seyircilerime arz ediyorum. Van'ın bir köyünden alır. O onu ucuza alır. iki bine, üç bine.
Tabii daha ucuza.
Biz onu kesiyor ama kilosu aynı olacak.
Hmm.
O cesamette olacak. Çünkü onu Allah adadı. Allah'a adadı o. Eksik olamaz. Yani yedi yüz elli kiloluk dana alıp da üç yüz kiloluk kesemez. Bu kurban olmaz.
Hmm.
Ayıp oldu işte bu.
Evet.
Bu vakıflar bunu, hayır kurumları bunu mutlaka bunu iş etmeleri lazım.
Dikkat etmeli.
Bir de mutlaka kesmesi lazım. Bunun parasını kuyu çıkaramaz. Cami yapamaz. Hastane yapamaz.
Başka yerde kullanamaz.
Kan akması lazım.
Onu soracaktım zaten hocam.
Bir işte yani bu çok önemli. Adamın parasını verdiği kiloya İstanbul'dan alacağına mesela yedi bin lira alacak. Alıyor diyelim Anadolu'nun bir köyünden üç bin beş yüz liraya. Alıp üstünü de talebelere yine sadaka verebilir.
Hmm.
Bu şekilde olabilir.
Tamam. Hocamla e, yine kurbanla ilgili ilginç soruları, bilmediğimiz konuları konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından programımız devam ediyor. İyi bayramlar sevgili seyirciler, kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu güzel günlerde, Zilhicce'nin bu teşrik günlerinde sizleri bir kere daha saygıyla selamlıyoruz ve Profesör Doktor Cevat Akşit hocamla kurbanı konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, kurban dernek, vakıf, işte vekalet yoluyla kurban verdiğimiz yerler, kurbanı alsa ve kesse, sonra etini kasaba satsa, talebelerin ihtiyacı et yok çünkü et çok gelmiş, onu bir yılda tüketmesi mümkün değil.
Evet. Evet. Tamam.
Diyelim ki yüz talebe çok et gelmiş, etin bir tonunu kullanacağım, üç tonunu satıp çocukların yine ihtiyacına kullanmak üzere o eti kesildikten sonra hayvan ama satsa caiz midir?
Tamam. Evet. Caiz. Böyle kurbanım için size işte beş bin lira veriyorum. O kiloda kurban alıp kesi, kesiverecekler. Ondan sonra yani ayrıca vekalet vermek gerek yok. Bu benim kurbanım dedikten sonra siz kesiverin diye vekalet vermiş olur.
Kesmeye, kestirmeye vekalet verdim demek şart değil.
Yalnız keserken adam, keserken adam bir listeyi koyacak.
Ali'nin kurbanı, Veli'nin kurbanı.
Kesen.
Kesen bilmesi lazım.
Evet.
Kimin ne kestiğini bilmesi lazım.
Tabii.
Namaza niyet, ne namaz kılıyorum gibi.
Gibi. Evet.
Yani bunu etini orada yiyecek kimse yok. Tabii önemli olan fakirin ihtiyacını gidermek. O eti satıp parasını harcayabilir.
Çocukların ihtiyaçlarına.
Gene harcayacak ama kendine harcayamaz.
Tamam.
Asla. Fakire sadak olarak verebilir.
Evet. Peki.
Derisinde öyle, tırnağında öyle. Boynuzun mesela. Boynuzdan çakı bıçak yapılır. E, o boynuzun bizim memleket çakı bıçak yapan bir şeydi. E, onu da satsa gene sadaka olarak fakire harcaması lazım.
Adetli kadın veya cünüp bir erkek kurban kesebilir mi?
Kesebilir. Geçerlidir ama tabii ibadet olduğu için tavsiye edilmez. Şimdi
Kesilen kurbanın kanından insanın alnına veya bir yerine sürmenin bir zararı var mıdır? Kanını sürüyorlar falan.
yok canım ya, uydurma şeyi.
Bu bid'at.
Yok canım, hiçbir aslı yok.
Gerek yok o, o tür şeylere.
Allah seni kessin bilmiyorum, kan, kan alnını çalmaya gerek var mı yani?
Amenna ve sat. Kurbanlık hayvanların üreticiler için galiba bu soru, bu soru hayvan yetiştirenler. Kurbanlık hayvanların gebe kalmasını önlemenin bir sakıncası var mı? Adam diyor ki kurban bayramı şu tarihte bu hayvanlar gebe kalmasın diye tedbir almasının bir zararı var mı?
Erkeğiyle karıştırmıyor yani.
Karıştırmıyor.
Yok.
Bir zararı yok. Evet. Peki hocam.
Çünkü kurbanlık dedin yani.
Evet.
Yalnız deseydin ki aşılama desen ondan başka konuşurdum.
Kurban için. Evet.
İğneyle aşılıyorlar. Erkeğiyle değil de onun zararı var. Yani kurbanla konu değil de şimdi dişiyi e, tosuna çekmiyorlar.
Ha.
Tosunun bilmem nesi alıyorlar şırıngaya, ineklere.
Suni yolla.
Bu kul hakkı, hayvan hakkıdır.
Hmm.
Allah öyle yaramış. O erkeğine zevk duyacak. Onun, ya o yani o, ben duyuruyorum ki bu, bu işi böyle bir sakatlığı var.
Kendinin şeyi. Doğal, fıtri aşılama olmasın.
Böyle bir sakatlığı var. Eziyet duyuyor zavallı, zevk duymuyor.
Tabii doğru.
Kurban da tabii gebe olmasın diye erkeğe karıştırmaz. Çünkü gebe hayvanın yavrusunu kesecek falan filan. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.